Merhaba arkadaşlar, Ata Yayınları Ben Korkmam serisi beşinci sınıf Sosyal Bilgiler Soru Bankası ile beraberiz. Bu dersimizde üçüncü ünitemize giriş yapıyoruz ve ilk konumuz yeryüzü şekilleri olacak. Arkadaşlar, yeryüzünün tamamının ya da belirli bir kısmının belirli bir ölçek dahilinde kuş bakışı olarak düzlem üzerine aktarılmasına harita adı verilir. Herhangi bir çizimin harita olabilmesi için yukarıda verilen özelliklere sahip olması şarttır. Bu özellikleri tekrar edecek olursak, öncelikle belirli bir ölçek gerekir. Ardından kuş bakışı olarak çizilmesi gerekir ve düzlem üzerine de aktarılması şarttır. Kuş bakışı çizim bir yerin yukarıdan bakılarak çizilmesidir. Ölçek ise haritalardaki küçültme oranına verilen isimdir. Fiziki haritalarda arkadaşlar renklendirme yöntemi kullanılır. Kullanılan bu renkler yükselti ya da derinlik basamaklarını ifade eder. Buradaki görselde de belirtildiği gibi. Böylece ilgili haritada gösterilen ülke ya da bölgelerin yeryüzü şekilleri hakkında bilgi sahibi olunur. Fiziki haritalarda karalar yeşil, sarı, kahverengi ile gösterilir. Akarsu, göl, deniz ve okyanus gibi su kütleleri de mavi ve mavinin tonlarıyla belirtilmektedir. Fiziki haritalarda kahverengi ve tonlarının koyulaşması yükseltinin arttığının kanıtıdır. Mavi ve tonlarının koyulaşması ise derinliğin arttığının göstergesidir. Burada da arkadaşlar ülkemizdeki belli başlı yeryüzü şekillerinin tanımları verilmiştir. Birincisi, çevresindeki araziye göre yüksekliği beş yüz metreden fazla olan yerlere dağ adı verilir. Dağlar eğer peş peşe sıralanmışsa buna da sıra dağ denilir. İkincisi, akarsular tarafından yarılmış, yüksekte kalan geniş düzlüklere plato ismi verilmektedir. Etrafı karalarla çevrilmiş, deniz ya da okyanuslara bağlanmayan su kütlelerine de arkadaşlar göl adı verilir. Çevresine göre alçakta olan ve daha çok tarım amaçlı kullanılan geniş düzlüklere ova ismi verilir. Akarsuların oluşturdukları derin ve uzun çukurlara buradaki görselde de belirtildiği gibi vadi adı verilmektedir. Etrafı karalarla çevrili olan, başka denizlere de boğazlarla bağlanan büyük su kütlelerine de okyanus adı verilmektedir. Belli başlı yeryüzü şekillerinin tanımları bu şekilde. Etkinliğimizi dolduralım.
Türkiye fiziki haritasından hareketle aşağıdaki ifadeler doğru ise doğru, yanlış ise yanlış sütununu işaretleyiniz. Birincisi, ülkemize yükselti batıdan doğuya doğru gidildikçe artmaktadır yargısı doğrudur. Verilen fiziki haritayı incelediğimizde renklerin batıdan doğuya doğru gidildikçe koyulaştığını görmekteyiz. İkincisi, denize kıyısı olan bölgeler sahil şeridinde yükselti az olduğu için yeşil renkle gösterilir yargısı da yine haritadan doğrulanabilir. Üçüncüsü, kahverengi ve tonlarının en fazla olduğu bölge arkadaşlar haritayı incelediğimizde Doğu Anadolu bölgesi olduğunu görmekteyiz. İç Anadolu'da nüfus Ankara ve çevresinde yoğunluk gösterir. Arkadaşlar bu bilgi yanlıştır. Çünkü bize verilen harita bir fiziki haritadır. Fiziki haritadan nüfusla ilgili herhangi bir bilgiyi çıkaramayız. Bu durumda dördüncü bilgimiz yanlış. Etkinliğimizi bu şekilde dolduruyoruz. Aşağıdaki yeryüzü şekillerinin altına isimlerini yazınız. Birinci görselimizde arkadaşlar bir dağ görmekteyiz. İkinci görselimize baktığımızda akarsuların derince yardığı bir şekil olan vadi şeklini görmekteyiz. Üçüncü şeklimiz arkadaşlar bize gölü çağrıştırmaktadır. Ve dördüncü görselimizde de alçakta kalan geniş düzlükler yani ovalar gösterilmiştir. Bu etkinliği de bu şekilde tamamlıyoruz. Arkadaşlar arkasından gelen konu değerlendirme testlerini ve devamındaki yazılı soruları etkinliklerini sizler de Ata Yayınları Ben Korkmam serisi beşinci sınıf Sosyal Bilgiler Soru Bankası'ndan tamamlayabilirsiniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.